Yatsı namazını kılmadan yattığınız yatak cehenneme açılır. Müslüman bunu bilecek. Ölüm bize bir gün gelecek. Ölümün acısı. Adam Hazreti İsa'nın su içtiği toprak çanakta kaç bin yıl geçmiş. Adamın üzerinden. Adam çömlek olmuş. Kaç yüzyıl ambarlarda durmuş. Sonra kırılmış, atmışlar. Çocuklar oyun oynamış küpün parçalarıyla. Bir parçası ırmağın kenarında kalmış. İsa ondan su içmiş. Suyun acısı ölümün acısı olmuş. Kardeşlerim, can çıkınca insan dünyadaki evinden haberdar olur mu? Evet, olur. Ölü hapisteki insan gibidir.